Evet arkadaşlar. Bugün yoldan geçen insanlara e, sosyal deney yapacağız. Böyle ne diye falan alacağız, alacağız öyle.
Yani hayvan insan.
<laughs> Yani bir daha.
Dur göstereyim. Şimdi gel seni bir göstereyim kameraya.
Niye? Niye?
O ve ben. Evet.
Ha
Bakalım kedi. Kediye de yapalım mı? Dur. İnsan var. Sen dur. Evet, dur. İnsanlar var. Şurada. Gel bir.
ha.
Satırsın artık. Gel. Gel. Burada dur. İnsanlar var.
Ne?
İyi değil. Gel. Bak gibi. Seni kameraya al. Abi geldi. Abi. Abi geldi. Abi. Abi geldi. Abi geldi. Abi geldi. Abi geldi.